Merhaba dostlarım, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Westland'da çok güzel bir güncelleme ile e, birlikte karşınızdayım arkadaşlar. Güncelleme yirmi altı Nisan tarihi karşımıza gelecek ve e, güzel bir Battle Pass etkinliğiyle birlikte karşımızda olacak. E, Battle Pass'in içindekileri ufaktan saymaya başlayayım arkadaşlar ben size. Daha sonra e, çok güzel etkinliğin içeriklerini de anlatacağım size. E, V I P'si olmayan arkadaşlar için iki günlük V I P ödülü olacak. Yeni donanımlarımız olacak arkadaşlar. Sıra dışı tüpler T altı için biliyorsunuz. Ee, barut, gliserolü vesaire vesaire. Ee, yemekler, yemler, bulunması zor yerel malzemeler, seviyenize uygun güçlü tabanca. Hmm. Acaba hangi tabancayı verecek? Bunu göstermiyor ama bakalım, büyük ihtimalle zaten seviyeye göre bir etkinlik, hani balıkla e, tamir edebildiğimiz silahlardan verebilir veya e, Scotchfield falan verse aslında güzel olur <laughs> böyle. E, bakalım ondan sonra e, şimdi diyeceksiniz, diyeceğiz, e, diyeceksiniz ki Battle Pass etkinliği nasıl oluyordu? E, bize günlük görevler verdiği görevleri bilirsiniz belki arkadaşlar. Her gün bize yeni bir dört tane görev veriyor. Bu dört tane görevi yapıp e, bir sonraki günün görevlerini bekliyorduk arkadaşlar. E, ödüllerinde e, güzel bir geyik kafası olacak. Değişik yüzükler ve bir tane yüzük vereceğini söylemişti arkadaşlar. Bu da bu yüzükte e, Hunter's Lucky Ring diye e, yüzüğü. Bakalım bir de Elkhat. Ha, tamam, o çok önemli değil. Bakalım. E, tamam, bu da önemli. Hemen yüzüğü anlatmaya başlayayım arkadaşlar. E, yüzük bize tek bir vuruşta hayvanı öldürmemiz için yüzde beş şans verir diyor. Ha. Ve H P'mizi arttırır. Yani canımızı arttıracak. Yani tek seferde vuruş. Ha. Avlanmak için güzel olabilir aslında arkadaşlar. Yani e, düşünsenize, yani beş altı kere Buffalo'ya vuruyorsunuz ve aslında tek seferde vurduğunuzda ölebilir ama yüzde beş şansla. Şansı düşük ama e, arada bir insanı mutlu etmek için güzel olacak. En azından silah dayanıklılığımız için e, güzel olacak diye tahmin ediyorum. E, bakalım. E, savaş etkinliğinde genel bakışlar, altın mermiler, bu para birimini kazanmak ve ödülleri kilometre taşını falan. Yani altın mermiler kazanacağız gene. E, günlük görevlerin şeyini doldurduktan sonra ödüllerimizi alacağız. Bakalım. Erkenden tamam mı? Tabii ki de e, mermi satın alarak da e, bu görevleri erkenden bitirebilirsiniz arkadaşlar. Ama e, mermi satın almanıza gerek yok. Zaten e, günlük görevlerinizi her şekilde yaptığınız takdirde e, bu Mermileri son gün zaten tamamlamış olacaksınız. Merak etmeyin yani arkadaşlar. Ee, hani her, her zaman olduğu gibi hani ucu ucuna etkinlikleri bize ücretsiz olarak bitiriyorlar zaten. Ha, sadece tek yapmanız gereken sabır, sabır, sabır. Son gününe kadar oynayın. Zaten son günkü görevlerde büyük ihtimal e, fazladan mermi de verecektir. Her zaman verdiği gibi. Merak etmeyin bu konu için. Her yirmi dört saatte bir, e, bir sonraki aşama, tamam, bunlar aynı şeyler. E, güncellemeye gelelim arkadaşlar. E, bakalım bakalım bakalım. Yeni tezgah tipi diyor. Yeni tezgah tezgah tipi. Demirci, zırh ve ateşli silah tezgahları için yenilikçi teçhizat. Yani donan, don, yeni donanımlar gelecek diyor arkadaşlar. Bunları V I P mağazasından veya e, Battle Pass'tan alabilirsiniz diyor. Ve e, büyük ihtimalle bu yeni donanımları işte e, Teklenika bölgesindeki e, kazıcıların madeninden elde edebiliriz. Çünkü e, bir tek e, orasından şimdi bir önceki güncellemede T altılar geldi. Şimdi büyük ihtimal e, T altılar için e, bize donanım vermeye çalışıyor. Büyük ihtimal öyle olacak. E, donanımların çıkartılması, sökülmesi ve e, yeniden yerine başka bir tane e, donanım takabilme özelliğimiz geldi arkadaşlar. Yalnız maliyeti biraz yüksek. on altın külçesi. Zaten biliyorsunuz ki hani, e, altını zor biraz elde ediyoruz. Bunu aslında beş falan yapsak daha güzel olabilirdi diye düşünüyorum. Diggers'ten daha iyi ganimet. Heh, e, kazıcıların madenindeki e, ganimeti biraz daha yükseltmişler arkadaşlar. Tabii biz oraya gitmediğimiz için, henüz gidemediğimiz için bilemiyoruz. Ama tabii ki de hani oraya giden insanların artık hani e, büyük ihtimal ödüllerden şikayetçi oldukları belliydi. Çünkü yeni açılan bir yerde arkadaşlar. Tabii ki de hani e, ganimetleri düşük olabilir, e, fazla zorlayıcı olabilir falan vesaire. Bunlar normal şeyler zaten. E, Diggers'ten e, çok fazla dinamit harcandığına dair e, şikayetler varmış. Tabii ki de bu dinamit kullanımını da azalttılar arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hani ilerleyen seviyelerde bunları zaten biz de göreceğiz. Zaten biz oraya gidene kadar iyice iyileştirme alır orası diye düşünüyorum. Ee, heh. En çok hoşuma giden kısım bu arkadaşlar. Bölgesel günlük etkinlikler, yani artık çatışma alanı ve eski yol etkinliğinde yalnızca merkezi bölgede değil, diğer bölgelerde de ortaya çıkma ihtimali küçük bir ihtimal. E, belirli bir bölgede günlük etkinlik alıp alamayacağınız seviyenize ve her ve hangi bölgelerin kilidini açtığınıza bağlıdır. Etkinlik lokasyonunun görsel görünümü, e, görünümü ve coğrafi özellikleri gerçekleştiği bölgeye uygun olacaktır diyor. Yani e, sürekli aynı etkinliklerin haritasını yapmaktan sıkılmıştık zaten arkadaşlar. Bu çok güzel oldu. Düşünsene hani artık çatışma bölgesine bataklıkta giriyorsunuz vesaire. Veya e, dağ karakol e, kış bölgesine giriyorsunuz veya güneyde giriyorsunuz. Hani bence gayet çok güzel olacak diye, hani en azından görsel açıdan çok güzel olacak diye inanıyorum arkadaşlar. E, tekrardan hava durumunu ve e, hazırlık hava durumuna hazırlık e, Birazcık daha sıcaklık ve e, soğukluk şeylerini birazcık daha art, e, belirgin hale getirdiklerini düşünüyorum. Savaş sisi diyor. Küresel haritada keşfedilmemiş alanlar artık sisle örtülüyor. Ee, yani nasıl diyelim, o zaman güney kapalıysa güney komple sisli mi olacak yani gibi e, olacak galiba. Evcil hayvanlar için patlamaya dayanıklılık geliştirmesi. Ha, güzel. Yani e, ev, yanımızdaki evcil hayvanımızda mesela gizli yere gittik arkadaşlar. E, kapıyı patlatırken biliyorsunuz ki o kırmızı alan içinde hayvan bazen gelmiyor, orada kalıyor. E, büyük ihtimal orada aldığı hasarı azaltmışlar. Bu da güzel olmuş. Çünkü hayvan yani hayvandır, yapacak bir şey yok. Plan yeniden bu eylem artık. Ee, ha, artık planları galiba yirmi dört saatte bir değil yirmi iki saatte bir alabileceğiz galiba e, kasabadaki arkadaşlardan. Oyuncu profillerinde iyileştirme gelmiş arkadaşlar. Bu da güzel olmuş. E, çünkü e, karşımızdaki insanın e, yüzüklerini vesaireyi e, kolyesinde görebileceğiz. Yani ne kadar aktif olduğunu zaten görebiliyorduk. Hani bazı şeylerden şimdi daha çok e, anlayabileceğiz karşımızdaki muhatap olduğumuz insanları. Bu da güzel olmuş. E, çeşitli ipuçları mini haritalarda ve bazı falan ufak tefek birkaç geliştirme daha yapmışlar arkadaşlar. E, bence bu güncellemenin güzel olduğuna inanıyorum arkadaşlar. Çünkü e, güncellemenin adı da zaten büyüme sezonu diye, e, <clears throat> affedersiniz, büyüme sezonu olarak karşımıza geliyor. <coughs> E, kusura bakmayın. Yani e, yavaş yavaş artık büyümeye gidiyoruz arkadaşlar. E, partner sayfalarında da konuşuyoruz zaten. E, artık hani daha çok oyuncu kitlesi olmasına karşı hani böyle ufak tefek sohbetlerimiz oluyor. Yani bence kendini geliştirmesi oyunun güzel. Hani böyle e, zaten yenilikçi bir oyun, sürekli e, karşımıza yeni güncellemelerle bizi eksik bırakmayan bir oyun. Hani o yüzden Westland'ı seviyoruz açıkçası. Hani daha çok oyuncu kitlesine ulaşabilmemiz bizim için daha çok iyi olur. En azından hani e, sohbet açısından olsun, zaten zaten e, çok çok insan olduğumuz zaten çok da <laughs> sohbet oluyor açıkçası. En azından yeni insanlarla tanışıp sohbet muhabbet etmek bizim için daha iyi olacak. Oyunu daha sürükleyici, daha e, eğlenceli hale getireceğine inanıyorum arkadaşlar. Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Discord kanalıma hala katılmadıysanız aşağıdaki linkten katılabilirsiniz veya oyunu indirmek istiyorsanız aşağıdaki linklerden tekrar indirebilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.